Lokomotiv.
Odaları boş gelir, lüm lüm güzel gel bize. Duydum yar bize gelmiş, ley ley lüm lüm ley. Duydum yar bize.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen köpeğiyle beraber olan muhteşem bir görüntüsünü, sokak ortasında eğlenceye dolu anlarını sizlerle paylaşmış oldum. Umarım sizler de beğeneceksinizdir arkadaşlar. Erkan Meriç karizmasıyla her zaman seçilmektedir. Ve Erkan Meriç'in çok güzel ve çok özel görüntülerini sizler için paylaşmış oldum. Daha güzel videolarımız gelecek sizler için. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Gelecek güzel videolarımızda görüşmek dileğiyle. Like ve yorumlarınızı bekliyorum.